Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli bu güzel yazmamın üzerine leylak marka polyester iplerimi kullanacağım. Gösterişli duruyor fakat yapılış olarak da çok zorluğu bulunmayan kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Hatırlatmalarım var. Onları da yaptıktan hemen sonra modelimin yapılışına geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Verdiğim emeğime destek için beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bana destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Desteğinizin de devamını getirseniz çok memnun olurum ve hemen bugünkü modelimizin de yapılışına geçelim. Şimdi ön hazırlık olarak zürafamı şöyle oluşturdum. Yeşil ipimi üzerine düğümleyeceğim. Şöyle zürafa yaptım. Bunun ortasına düğümleyerek geri geliyorum. Yanındakine batıp şöyle indirerek sinek kanadı oluşturacağım. Yine zürafadan geriye gelip şöyle dibine indirdim. Zürafa yapıyorum buraya. 5 tane zürafa yapacağım. Şöyle 5 yaptım. Birini bırakıp yanındakine geçerek biraz daha büyük bir yuva oluşturdum. Dibinden geriye geliyorum. Önce bir pırpır yaptım. Ortasına düğümleyerek yukarıya aldım ve şöyle içine indiriyorum. Parmağımın ucuyla da ucunu tuttum. Sinek kanadı oluşturuyorum. 4 tane yapacağım bu şekilde.
Dördüncüsünü dibine batıyorum. Yine yanındaki hemen kendi dibindeki zürafaya battım ve yine arasına 5 boş zürafa yaparak şöyle 5 zürafamı yaptım. Yine altıncısına da fil dişi uygulayacağım. İstediğiniz aralıkta olana kadar bu şekilde fil dişiyle devam edip yanına tekrar motifi koyuyorum. Burayı ilerletelim ve üzerinin motifine geçelim. Şöyle yeşil kısmımızı hazırladım. İpimi şu ilk sinek kanadımın içine bağlayacağım. Düğümümü attım. İçerisine 3 tane pırpır yapıyorum. Bu küçük olduğu için hafif gevşeteceğim. Baştakini alıyorum ipimi. Karşıya atlattım. Yanındakine batarak şöyle bir zürafa oluşturdum üzerine. Bunu da içine batarak içine 3 pırpır yapıyorum. Şimdi buradan tekrar yanındakine geçeceğim. Ve bunun da içine batarak 3 tanesini şöyle bu şekilde tamamladım. Buradan sonra şu yanındakine şöyle düz olarak kastırmadan indirdim. Yine buraya da 3 pırpır yapıyorum.
Başa aldım. Şöyle yandakine geçerek içerisine 3 pırpır yapıyorum. Ve 3 tane de buraya yaptım. Şu yanındakine tekrar düz olarak iniyorum. Hemen şöyle ipimin dibine düğüm attım çıkmaması için. 3 pırpır da buraya yapacağım. Aynı işlemi bu şekilde devam ettiriyoruz. Şöyle 3 pırpırları üzerine yapalım. Burayı tamamlayalım. Diğer rengimizi de tamamlayacağım ve modelimizin sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bugünkü modelimi de tamamladım. Bence çok güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı da izleyebilirsiniz. Emeğime destek olmak için beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese de teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.